Müşteriye göre fatura kesimi, nakliye fatura işlemlerinin altı ya da üst menüden kısa yoldan da ulaşabilirsiniz. Müşteriye göre fatura kesimi. Gönderen peşin ödeme. Sinan, kesilecek firmayı seçiyorum. Sinan Göktürk firmasına ait faturayı keseceğim. Tamamen müşteriye göre kesilecek bir faturadır. Bir firmanın ait faturaları keseceğim. Listeledim. İki tane kesilecek tasarım var. Fatura kesilecek önemlidir burada çünkü çıktığı onun üzerinden yapacaktır. Ee, işaretledim. Ee, C F kırk yedi nolu fatura numarası geldi karşıma zaten. Geçmişe dönük tarihte kesebilirsiniz. Ayın on dördünde kesmek istiyorsanız buradan kesebilirsiniz. Tabii ki kırk altı nolu faturanın bir önceki güne kesilmemiş olması gerekir. Ya da bugün kesilmemiş olması gerekir. Faturalı dedim. Ya da buradan tek fatura deyip tek bir satırda yazdırabilirsiniz. Tek fatura dediğim takdirde iki tane satır görüyorsunuz burada. Genel toplamlarını alıp yekün toplamını alıp tek bir satırda bir adet muhtelif şeklinde toplam borcunu on iki milyon yekün gözüktüğü gibi artı K D V şeklinde kesecektir. Ya da buradan toplu faturadan gruplandırarak işte sadece gönderene göre gruplandırma, alıcıya göre gruplu toplu fatura şeklinde. Burada alıcılara göre aynı olmadığı için farklı farklı getiriyor tabii ki. Aynı olsaydı farklı getirmeyecekti. Sadece gönderene göre mesela Sinan Göktürk'ün ikisini de topladı, tek bir satırda karşıma getirdi. Buradan yeni fiyatını yazıp ona göre fiyatlandırma, yeni fiyattan faturasını kesebilirsiniz. Ben normal keseceğim şu an. İkisini ayrı ayrı kes yazdıracağım. Faturalı dedim. Kayıtlar yazdırılsın. Evet ya da hayır soruyor. Evet dedikten sonra yazıcıya gönderecektir buradan. Sinan Göktürk firmasına ait listelediğim yeniden kesilecek bir faturası kalmadı. Bir de taahhütçü firmalarla ilgili faturalarım var mesela. Taahhütçüsü olanlar. Mesela Sinan, pardon. Sinan Sinan dedim. Sinan e, Baştuğ seçtim. Sinan Baştuğ burada gönderen olarak gözüküyor. Alıcı da farklı firmalar. Fakat ta, fatura kesecek müşteri Sinan Teknik görüyorsunuz. Taahhütçüsü Sinan Teknik olduğu için fatura kesilecek de Sinan Teknik gelmektedir. Ben burada faturalı işaretlediğim zaman, faturalı dediğim takdirde tabii şuradan e, fatura kesilecek olarak yapmamız gerekiyor. Çünkü fatura kesilecek Sinan Teknik olduğu için faturalı dedim. Fatura dedikten sonra kayıtlar yazdırılsın. Evet dediğim takdirde faturayı Sinan Baştuğ gönderen olmasına rağmen faturayı Sinan Teknik firmasına kesmiştir. Kesilen faturayı da nereden görebilirim? Serbest faturadan bakabiliriz hemen. kırk yedi bir önceki fatura kırk sekizde page up tuşuyla Sinan Başbuğ Baştuğ firması Sinan Teknik görüyorsun. Fatura Sinan Teknik firmasına çıktı.